Gördün mü nasıl atıyor?
Mıknatıstan değil mi?
Tabii. Ateşi bundan atıyor herhalde. Yok.
Abi yoksa o mıknatıs mı ya?
Bence mıknatıs abi o ya. Ateş atıyor, görmüyor musun? Kıvılcım atıyor.
Ama mıknatısı delersen büyük başarı abi. Denesene. Devam etsene biraz.
Lan bırak o mıknatıs ya.
Bir devam eder misin?
Mıknatıs. Ben de dedim abi ona ya.
Abi mıknatıs o ya. Kırıklayıp sonradan Çekiği şey gibi görmüyor musun?
Çünkü biliyorum içinde. Kafam karıştı.
Abi mıknatısı delersen var ya.
Allah ya.
Gel.
Biraz yağ atalım da yansın, hiç önemli değil. Sen mıknatısı deldin de. Hiç gidiyor mu? Az bir bakalım da.
Gitti bile.